Merhaba, bugün zaten bu Fikri Kereviz videolarını biliyorsunuz. E, galeriye yükleniyor bu Fikri Kereviz videoları ve eski şu çektiğim videolar yükleniyor. Keşke şunu izleseydim diye düşündüm. Bunlar yükleniyor. Şimdi bir tane daha çekiyorum. Onu da yükleyeceğiz. İsterseniz buradan da izleyebilirsiniz.
Merhaba, bugün YouTube'dan Fikri Kereviz izlemeye devam.
İşte bu videodan sonra arkadaşlar haller oldu yemin ederim. Vallahi bakın.
Tekrardan hepinize merhaba.
En sonki videom bu.
Hepinize merhaba, bugün YouTube'dan tekrardan hepinize merhaba.
Bu videonun da sonuna gelelim bir.
Hepinize merhaba, bugün YouTube'dan Fikri Kereviz izlemeye devam.
Şunu bir dakika arkadaşlar. İşte bu videoyu izlemeye karar verdim arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar. Bu videomdan sonra Fikri Kereviz şu abi zor olmak zor videosunu izleyeceğiz.
Abone ol lan buna. İşte bu videoyu izliyoruz arkadaşlar şimdi. Hemen sizlerle birlikte karardan çıkıp bunları kapatalım. Bana iki yüz abone olursanız böyle video çekeceğim. Şöyle telefonu böyle alalım. YouTube'a girelim. Şunu şuraya alalım. Ne oldu lan? Heh, böyle olsun. Alalım ve buna basalım.
At D P World, I will.
Reklam göstermediğim için reklamları biliyorum.
Şu hayatın size bir hediyesi ya da bir cezası olacaksa o da abi ya da abla olmaktır. Yani en azından ben öyle düşünüyorum. Gerçekten kolay değil. Çocukken birdenbire kollarıma verilen o ufacık şeyin sorumlusu olmak, evet, tebrikler. Artık bir tür yedek anne baba görevindesiniz. Abi abla olmak böyle bir şeydir işte. Şimdi çocukluğunuzdan ötürü hayata ilk önce siz atılırsınız. Bundan kaçışınız yoktur. Hele ki kardeşiniz biraz büyüsün, şöyle bir dile gelsin. Artık annenin babanın yavaş yavaş mesai saatleri azalır. Yani aslında çoğu sorumluluğu sizin üzerinize yüklerler. Sanki kendi dertlerinizi halletmişsiniz gibi. Bundan sonra siz de abi abla olarak gelene gelenlere maddi ve manevi anlamda destek olmak, onların sorunları ile uğraşmak, çözüm bulmak zorunda kalırsınız. Hayır, bir yanda kendi sorumluluklarınız, bir yanda kardeşinizin sorumlulukları ile beraber stresiniz istemeseniz de artar. Kendinden önce onu düşünmek zorundasınızdır. Bir de bilmiyorum, benim kardeşim mi garip? Yoksa siz de benzer durumlar yaşıyor musunuz? Yazın yorumlara. Ben ne zaman kardeşimin üstünde bir otorite kurmaya çalışsam, abi olmanın avantajlarından faydalanmaya çalışsam da bir türlü başaramadım. En basiti hala ekmek almaya ben giderim. Kardeşlik öyle bir şey ki yeri gelir birbirinize bağırır çağırırsınız, yeri gelir tekme tokat kavga edersiniz, eşek şakaları yaparsınız. Ama yeri gelir kardeşiniz düşüp bir yerini kanattığında içiniz sızlar. Abilik çok başka.
Koruyup kollama duygusunu iliklerinize kadar hissettirir. Yeri gelir yaramazlık yaptığında, bir şeyleri kırdığında sen üstlenirsin. Suçun olmamasına rağmen terliği yer oturursun. Onun dışında mesela ailenizin yanında kardeşinizin ağzından bir küfür kaçarsa ışık hızıyla terliği abiler yer. Çünkü başka nereden öğrenecek, değil mi? Ah anneler ah. Kardeşimi koruyayım kollayayım derken büyüseniz de evin yaramaz çocuğu olarak siz kalırsınız. Yaptığınız fedakarlıklar görmezden gelinir ve bütün ilgi kardeşinizin üzerinde olur. O en ufak başarısında omuzlarda gezdirilir. Siz de kenardan izlersiniz. Mesela kardeşinizin dersleri kötü ya da direkt karnesi zayıf geldi. Suçlanacak ilk kişi olmasanız da ikinci kişi siz olursunuz. Kardeşine ders çalıştırsaydın bu kadar zayıf getirmezdi derler. Çocukluktan itibaren aynı odayı paylaşmanızla beraber size ait olan eşyalar da onun tarafından kullanılmaya başlanır. Kullansın da canım feda olsun. Her ne kadar hayatın üzerine yıktığı yüklerden biri gibi görünse de bu sevgi o kadar değerlidir ki kardeşinizle birlikteyken bu sorumlulukların hepsine seve seve katlanırsınız.
Bu da böyleydi.